Geldikleri zaman kuaförle oradaki yapılanla bizim işlemlerimizi aynı olduğunu düşünerekten e, ya ne olacak sanki ötebaşı bir el ayak bakımı diyorlar ama öyle değil. E, El ve ayak, e, özellikle ayak bakımı vücut sağlığı için çok önemlidir. Ayakların bakımı ve sağlıklı olması. Bize gelen ayaklarda mantar var, tırnaklarda, dokusunda mantar var, siğil var, e, nasırları var, topuk çatlağı var. Biz bunları tedavi ediyoruz. Yani kuafördeki yapılanlardan daha farklı çalışıyoruz. Medikal dediğimiz zaman zaten bir detaydır.